Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin başrol oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Zahmetinize değer. Abone olup yorum yazmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın, takipte kalın, mutlu kalın.